Bazen öyle kelimeler vardır ki hiç beklemediğiniz yerlerde karşınıza çıkar ve tamamen alakasız görünen dünyaları birbirine bağlar. İşte konveks de tam olarak böyle bir kelime. Geometriden çıkıp gelen bu basit kelimenin bambaşka iki alanda nasıl bu kadar güçlü bir bağ kurabildiğini hiç merak ettiniz mi? Gelin bu şaşırtıcı hikayenin peşine birlikte düşelim. Şöyle bir düşünün, İnsan gözünün ışığı odaklama biçimiyle en karmaşık sorunlara en iyi cevabı bulan bir bilgisayar algoritması arasında ne gibi bir ortak nokta olabilir ki? Cevap, aslında doğanın milyonlarca yılda mükemmelleştirdiği bir prensipte saklı. Ve aynı prensip bugün en güçlü teknolojilerimize ilham veriyor. Hadi o zaman hikayemizin ilk durağıyla başlayalım. Optiğin elle tutulur fiziksel dünyası. Burada her şey ışığı kontrol etmek, ona hükmetmek üzerine kurulu. Mercek dediğimiz şey aslında ışığın sihirbazı gibi bir şey. Etraftaki dağınık ışık ışınlarını alıyor, onları bir güzel hizaya sokuyor ve gözümüzün önünde net, anlamlı bir dünya yaratıyor. Evet, bir sürü farklı mercek var ama onları asıl güçlü kılan şey yapıldıkları malzeme falan değil. Tamamen geometrileri. Yani o hassas, o mükemmel eğrileri. Şimdi merceklerin bu iki temel türü arasındaki farkı bir görelim. Çünkü bu fark, hikayemizin kahramanı olan konveks şeklin bütün sırrını ortaya dökecek. Şimdi şu iki şekle dikkatlice bakın. Soldaki konveks, yani bildiğimiz ince kenarlı mercek, ortası böyle dışa doğru şişkin. Sağdaki konkav, yani kalın kenarlı mercekse ortasından içe doğru çökük. İşte bu küçücük geometrik fark, ışığın kaderini ve dolayısıyla bizim dünyayı algılayışımızı baştan aşağı değiştiriyor. İşte o geometrik farkın yarattığı sihir tam olarak bu. Konveks şekil ne yapıyor? Bütün o paralel ışık ışınlarını alıp tek bir noktada topluyor. Adeta dağınıklığı alıp düzene sokuyor. Konkav ise tam tersini yapıyor, ışığı etrafa saçarak belirsizliği arttırıyor. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Konveks şekil demek, odaklanmak demek. Kaosu alıp onu tek bir netliğe dönüştürüyor. Bu fikri aklınızın bir köşesinde tutun çünkü şimdi rotayı tamamen farklı bir yere çeviriyoruz. Soyut düşüncelerin dünyasına geçiyoruz. Evet, şimdi direksiyonu sert bir şekilde kırıyoruz. Fiziksel dünyayı bir anlığına geride bırakalım ve kendimizi algoritmaların, o soyut olasılıklar dünyasının içine atalım. Peki, aklımızı kurcalayan o soruya gelelim. Işığı tek bir noktaya toplayabilen bu basit geometrik prensip, acaba binlerce hatta milyonlarca seçenek arasından o tek bir en iyi çözümü bulmak için de işe yarayabilir mi? İşte tam bu noktada matematiksel optimizasyon dünyasına giriyoruz. Bu ne demek? Bu, bir sürü olası çözüm arasından en iyisini, en ideal olanı bulma bilimi demek. Tıpkı bir merceğin dağınık ışığı tek bir noktaya odaklaması gibi, değil mi?
Peki, bu soyut dünyada karşımıza bir süper kahraman gibi çıkan şey ne dersiniz? Tabii ki o tanıdık dostumuz konveks. Bakın, bu benzetme konuyu o kadar güzel anlatıyor ki. Sol tarafta konveks bir problem var. Yani basit bir kase düşünün. Bir misketi içine bıraktığınızda ne olur? Nereden bırakırsanız bırakın, yer çekimi onu her zaman o tek, gerçek en dip noktaya götürür. Hiçbir tuzak yok. Ama sağ tarafa bakın, konveks olmayan bir problem. Bu da engebeli bir arazi gibi. Misketiniz yolda küçük bir çukura takılıp kalabilir ve siz orayı en dip sanırsınız. Halbuki hemen yanında çok daha derin bir vadi vardır. İşte bu alıntı, o kase örneğinin neden bu kadar güçlü olduğunu bilimsel olarak açıklıyor aslında. Konveks bir problemde sizi yanıltacak sahte cevaplar, yani o küçük çukurlar yoktur. Bulduğunuz en iyi cevap her zaman gerçekten de mümkün olan en iyi cevaptır. Bu algoritmalar için ne demek biliyor musunuz? Bu yanılma payı olmayan garantili bir başarı demek. Adeta bir kutsal kase. Ve işte geldik büyük finale. Birbirinden bu kadar farklı görünen iki dünyanın aslında ne kadar zarif ve basit bir fikirle birbirine bağlandığını görme zamanı. Her şeyin temelindeki tanım aslında bu. Ve o kadar basit ki, gözünüzde bir şekil canlandırın. İçinden rastgele iki nokta seçin. Sonra bu iki noktayı düz bir çizgiyle birleştirin. Eğer o çizgi her seferinde hangi iki noktayı seçerseniz seçin, tamamen şeklin içinde kalıyorsa, tebrikler, elinizde konveks bir şekil var demektir. Ne bir girinti ne bir delik. Hadi şimdi merceğimize geri dönelim. İçinden herhangi iki nokta seçin ve aralarına hayali bir çizgi çekin. Gördünüz mü? O çizgi asla merceğin dışına taşmıyor. İşte bu, o geometrik tanıma birebir uyan, elle tutulur, fiziksel bir konveks şekil. Peki matematikte durum ne? Konveks bir fonksiyonun grafiği aynı o basit kaseye benziyor. Bakın, grafiğin üzerindeki iki noktayı birleştiren düz çizgi her zaman eğrinin üstünde kalıyor. Asla altına düşmüyor. İşte bu girinti yok kuralı burada da işliyor ve bize o tek, garantili en dip noktanın varlığını müjdeliyor. Ve işte her şeyin birleştiği o muhteşem an, bir yanda merceğin o fiziksel, dışa dönük eğrisi, diğer yanda matematiksel fonksiyonun o soyut, pürüzsüz eğrisi. İkisi de aynı temel, aynı zarif kurala dayanıyor. Girinti yok kuralına. Ve işte bu kural onlara o inanılmaz gücü veriyor. Kaosu alıp tek bir hedefe, tek bir odak noktasına dönüştürme gücünü. İster bu bir ışık noktası olsun, ister en doğru cevap. Gerçekten de inanılmaz değil mi? Basit bir geometrik şekil hem dünyayı nasıl gördüğümüzü belirliyor hem de en karmaşık problemlerimizi nasıl çözeceğimizi. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Acaba gözümüzün önünde duran, evrenin dokusuna işlenmiş ama bizim henüz fark etmediğimiz daha ne gibi evrensel desenler, ne gibi derin bağlantılar var?